Herkese merhabalar. Python eğitim serimizin bu dersinde dosyalarla çalışmaya devam edeceğiz. Geçen derslerimizde dosya işlemlerine giriş yapmıştık. Dosya modlarından bahsetmiştik. Bir de örnek gerçekleştirmiştik. Rastgele belirlediğimiz otuz sayıyı dosyaya yazıp aynı dosyada var olan sayıları küçükten büyüğe sıralayarak ekrana yazdırmıştık. Bu dersimizde de telefon rehberi yapacağız. Programımızı yazmadan önce planlama yapmamız gerekiyor. Hemen planlamamızı yapmadan önce kodlama ekranına bas geçelim ve orada planlamamızı yapmamaya başlayalım. Kodlama ekranına geldiğimizde ben telefon rehberi isminde bir proje oluşturmuştum. Buradan devam edeceğiz. Öncelikle nasıl bir yapıda tutacağız verilerimizi ve çekerken ne yapacağız? Bununla ilgili bir planlama gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi dosyada veri tutmak ve oradaki verileri okumak aslında diğer işte veri tabanı işlemlerine göre biraz daha meşakkatli olabilir. O yüzden bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ben şimdilik bir dosya yaratacağım. Daha sonra bu dosyayı sileceğim. Rehber nokta T X T dosyası. Burada verilerimizi nasıl tutacağımızı algılayalım. Şimdi şöyle yapalım. Adımızı tutacağız. Soyadımızı tutacağız ve telno'yu tutacağız. Telno diyelim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi biz bunu böyle yan yana bitişik bir şekilde tutarsak bir kişi için, diğer kişi için baktığınızda tabii şey olabilir. E, alt satıra inebilir. Bir daha ad soyad telno kullanılabilir ama burada biz tek kişi üzerinden değerlendirecek olursak burada ad ile soyad arasında bir ayrımın olması lazım. Şimdi kişiler arasındaki ayrımı alt satıra inerek alıyoruz. Satır satır okuyacağız. O yüzden problem yok. Geçen dersimizde de sayıları, rastgele sayıları alt alta sıralayıp çekmiştik. Onda problem olmamıştı, karışmamıştı ama burada adla soyadı nasıl yapacağız? Boşluktan ayıralım desek olabilir. Evet. Şimdi soyadla telno arasında sıkıntı olmaz da. Şimdi iki tane soy ismi olan insanlar olabilir. İki tane ismi olan insanlar olabiliyorlar biliyorsunuz. O yüzden boşluk karakteri bu adın içinde de soyadı içinde de geçeceği için bu durumda bizim için durum karışacaktır. O yüzden isimde, soy isimde, telefon numarasında kullanılmayan, mesela tire gibi, et gibi, hashtag işareti gibi bir karakter vereceğiz ve buradan parçalayacağız, split edeceğiz. Ben şöyle tire karakterini kullanmayı tercih ediyorum. Burada tire karakteri kullanarak buradaki yapımı parçalayacağım. Bunların her biri bir kayıt. Daha fazla veri alabilirsiniz aralarına tire koyarak ama ben şu anda bu örnek için üç tane veri almayı uygun gördüm. Şimdi bunu kapatalım ve silelim dosyamızı. Dosyamızı biliyorsunuz ki kendimiz oluşturuyoruz. Evet. Buraya geldiğimizde hemen dosyamızı oluşturalım diyeceğim ama öncelikle yapacağımız işi planlayalım. Şimdi önce bir menümüz olsun. Kişi ekleme yapalım. Kişi silme yapalım. Kişileri getirme ve ekrana yazdırma yapalım. Verilerimizi organize edebileceğimiz fonksiyonlarımızı yazalım ve dosya açma kapatma işlemlerini de orada yapalım. Çünkü bazı dosyalarda yazma yapacağız. Bazılarında işte ekleme yapacağız. Bazılarında okuma yapacağız. O yüzden en baştan çat diye dosyayı yazarak başlamayalım. Hemen şuraya ben kişi ekleme ile başlamak istiyorum. Kişi ekle isminde, hatta şöyle alt tire koyalım. Kişi ekle isminde bir tane fonksiyonum olsun. Buraya adı gönderelim. Soyadı gönderelim ve tel no'yu gönderelim.
Şu şekilde iki nokta üst üste koyuyorum. Gelen bu verileri ne yapacağım? Dosyaya kaydedeceğim. Hemen dosyayı açıyorum. Şimdi kişi ekleme yapınca mantıken var olan bir dosyaya ekleme yapabiliriz ya da hiç olmayan bir dosyayı açabiliriz. O yüzden mantık nedir? Append moduyla açmaktır. Ekleme diyoruz zaten. Append moduyla açıyorum. Zaten bakın daha önce de ben buna benzer uygulamalar yaptığım için yapay zeka hemen yazdıklarımdan getiriyor. Open diyor. Kişiler nokta T X T. Ben bunu rehber yapıyorum. A modunda aç diyor. Daha sonra bu dosyaya yaz, adı yaz. Tabi adı yazdıktan sonra biz araya ne koyacaktık? Tire koyacaktık. Aynı şekilde soyadı yaz. Soyadı yazdıktan sonra araya tire koy ve telefon numarasını yazar yazmaz da bir alt satıra in diyor. Ardından da dosyayı kapatıyor. İşte kişi ekleme bu kadar basit. Kullanıcıdan veri almak için ne yapıyorduk? İşte ad eşittir input ad, bu bir karakter veri olacağı için problem yok. Aynı şekilde şunu kopyalıyorum. Şuna soyad diyorum. Böyle bir değişken oluşturuyorum. Soyad yapalım. Bir de son olarak telno isminde bir değişkenim daha olsun ve buraya telefon yazalım. Bunları telefon numarasına neden karakter veri olarak aldık? Aslında telefon numarasının sayısal bir mantığı yoktur. Hiç kimse telefon numarası üzerinde matematiksel bir işlem yapmaz. O yüzden karakter veri olarak tutmak çok daha uygun olacaktır. Kişi ekle, ad soyad telno diyorum. Ve bakalım çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada rehber T X T yok. Bakalım olacak mı? Çalıştırdım. Adımı girin diyor. Hemen girelim. Ahmet. Buraya da Tarçın diye bir soy isim verelim. Telefon numarasına da sıfır beş yüz kırk üç beş yüz seksen dokuz altmış bir yirmi dört diye girdim. Evet. Hemen şurada rehber T X T'nin oluştuğunu görmüşsünüzdür. İçini açıyorum. Gördüğünüz gibi Ahmet tire Tarçın tire telefon numarası ve bir alt satıra inmiş aslında. Şurada ikinci satıra append moduyla bir ekleme daha yaptığım zaman otomatikman veri buraya yazılıp bir alt satırı açacaktır. Şimdi bizim burada bir menü yapmamız lazım. Kişi ekleme, kişi silme, kişi arama, kişi güncelleme gibi. Menümüzü nasıl gerçekleştirelim? Şöyle print diyorum. Ben bunları hızlı bir şekilde yapacağım. Altı çıkış. Ben burada yapabildiğimi yapacağım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bazı kısımları da size ödev olarak vereceğim. Şimdi burayı yaptıktan sonra da şöyle bir menümüzü seçimle taçlandıran bir seçim yapsın menümüzden. Ve şunu diyelim. Seçim, input, seçiminiz. Seçimi aldıktan sonra buradaki seçime göre işte eğer diyeceğiz. Bir numaraysa bu seçim, seçim eşit eşit bir ise neden tırnak açtım? Çünkü burada input'la alıyorum veriyi ve tam sayıya çevirmediğim için bu bir karakter veridir. Akabinde de bu işlemleri bir seçilmişse bu işlemleri yap diyor. Kişi ekleyi zaten gerçekleştirmiş olduk. Hatta bunu bir döngüye sokalım seçimimizi yaptıktan sonra. Şöyle yapıyorum.
Şuraya seçim eşittir tırnak koyuyorum. Ve bu koyduğum tırnağı neden, neden boş bırakıyorum? Şimdi bir döngü yapacağım çünkü. While döngüsü. Bu while döngüsünde şöyle diyorum. Seçim eşit değil ise altıya, tabi tırnak içerisinde bu dönmeye devam edecektir. Şöyle içeride alıyorum bunu. altı eşit olduğunda çıkış yapacaktır. Bu şekilde bizim işlemimiz devam edecektir. altıdan başka bir veri de girilmişse yanlış seçim yaptınız deyip tekrardan menüyü yazdırabiliriz. yedi sekiz gelince onu da şuradaki if'te gerçekleştireceğiz. Şimdi ikincisinde kişileri getiri yapalım. Yani kişileri yazdır aslında. Şöyle kişileri yazdır diyelim. Bizim iki tane fonksiyonumuz olsun. Birileri kişileri bulsun getirsin. Çünkü biz bunu başka yerlerde de kullanacağız. Daha sonra kişileri de ekrana yazacak bir fonksiyonumuz olsun. Öncelikle şöyle yapalım. Def kişileri getir fonksiyonu. Bu kişileri getir fonksiyonunun içerisine girdiğimde ben en tepeye bir tane kişilerimi tutacak bir liste ekliyorum. Evet, şu şekilde. Hatta bunu yapmayalım. Direkt return'e döndürürüz. Hiç gerek yok. Şöyle eski haline getirelim. Şimdi burada en başta başlar başlamaz kişileri oluşturuyorum. Kişiler geleceği zaman bir tane liste oluşturuyorum ve boş bir liste olacak bu diyorum. Ardından dosya open diyorum. Rehber T X T'yi okuma modunda açıyorum. Çünkü kişileri getireceğim zaman okuma yapacağım. Bakın farklı farklı fonksiyonlarda farklı farklı modlarda açtığım için en tepede açmamıştım. Ardından şurada dosya close da yapalım. Sonra arasına yazarız gerekenleri. Evet, dosya close'umuzu da yaptık. Burada ne yapacağım? Dosyayı okuyacağım ben. Satır satır okuyorum. Burada satır satır okuduktan sonra satır eşittir satır nokta replace de diyebilirim. Ama şöyle de hatırlarsınız, şöyle yaparak sondaki slash n'den kurtulabiliyordum. Sondaki slash n'den neden kurtuluyorum? Zaten satır satır alıyorum. Sondaki slash n'e ihtiyacım yok. Şimdi bu satırı aldıktan sonra parçalamam gerekiyor var olan satırı. Şöyle yapalım. K diyelim. Eşittir. K nokta e, aynen pardon. Satır nokta split diyelim. Neyden parçalayacağız? Tireden. Eğer buraya ben hashtag işareti koymuş olsaydım buraya hashtag yazmam gerekirdi. Şimdi bu K satır split dedikten sonra da hemen bunu gereken şekilde yapacağım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Biz ne yapacağız? Bir tane bunu dictionary, sözlük şeklinde tutalım. Çok hızlı bir şekilde ulaşırız sözlük yapısına. Şimdi şöyle yapsak, var olan verileri direkt sıfır, bir, ikiye eklesek, sonra işte üç, dört karışacak. Yani ad, soyad, telefon no, ad, soyad, telefon no şeklinde listenin içerisinde çok fazla karışık veri olacak. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Her seferinde, her döngünün yeni bir kişi oluşturuyorum ama oluşturduğum kişi boş bir sözlük oluyor. Ben bu sözlüğe eleman ekleyeceğim. Şimdi split yaptıktan sonra şöyle yapıyorum. Kişi nokta, pardon nokta diyorum. Şöyle buraya key'ini veriyorum. Ad diyorum.
Daha sonra eşittir K diyorum sıfır. Zaten burada ilk eleman isim oluyor. Akabinde bu işlemin aynısını devam ettiriyorum. Şuraya soyad diyorum. Şuraya da tel diyorum. İşte buralar ne olacak? bir ve iki. Toplamda üç parçadan oluşacağını biliyorum. Çünkü benim koyduğum veri sistemine göre ad, soyad ve telefon numarası arasında tire olacaktır. Bu da üç parçaya eşit oluyor. Bunları aldıktan sonra var olan kişiyi kişiler listeme ekliyorum. Evet, append'ımı yapıyorum. Ardından kişiyi ekliyorum. Şimdi her seferinde neden yeni bir kişi oluşturuyoruz? Şu kişiyi şurada oluştursak bu var olan e, dictionary'miz yani sözlüğümüzü yukarıda oluşturursak biz var olan sözlüğümüzde değişiklik yaptığımız için bunlar da adres sistemiyle çalışıyorlar. Yani şöyle, biz bu kişiyi alıyoruz, buraya ekliyoruz. Biz bu kişiyi ekledikten sonra yeni bir eleman yapmaz, tekrar aynı elemanın isimlerini güncellersek aslında bizim bir önceki kişimiz de güncellenmiş oluyor. Çünkü yeni bir kişi oluşmadığı için RAM'de aslında eski kişiyi değiştirmiş oluyor. Biz sürekli aynı kişiyi eklemiş oluyoruz kişilerin içerisine, aynı aslında değişkene eklemiş oluyoruz. Şu anda ben her seferinde yeni kişiler oluşturuyorum. Yani yeni sözlükler oluşturuyorum ve o sözlükleri ekliyorum. Bu da e, en sonunda verilerimin karışmamasına neden oluyor. Eğer bunu böyle yapmasaydım sürekli her seferinde en sonuncu kişiyi gösterecekti. Çünkü bu kişiyi değiştirdiğim zaman, en sonuncu kişi olarak güncellediğim zaman listenin isimdeki içindeki kişiler de güncellenecekti. Aslında oradaki kişilerin güncellenmesi nedeni onların RAM adresini tutuyor olması olacaktı. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum buralara girip ama hemen devam edeceğim. Siz bu şekilde kullanın. Ee, şöyle özellikle yeni bir kişi oluşturmamız gerektiğini bilin. Şimdi burada kişi yaptıktan sonra bunları yaptım ve aslında şöyle de yapsam çok güzel olur. Dosyayı kapattıktan sonra veya kapatmadan önce print deyip şu kişileri ekrana bir yazdıralım bakalım listemizi. Kişileri getir çalıştığı zaman oluyor mu? Öncelikle kişileri getir, kişileri yazdırla aynı olmayacak. Ama ben şimdilik görebilmeniz için şuraya else if, elif diyorum daha doğrusu. Biliyorsunuz ki else if demekti. Yeni bir şey yapıyorum. iki ise evet kişileri getir diyorum. Tabi bu kişileri getir demeyeceğiz buna. Kişileri yazdır diye bir tane fonksiyon oluşturacağız. Önce kişileri getirip düzgün bir formatta yazdırmaya çalışacağız ama şimdi ben içinde şurada yazdırdığım için bir şekilde göreceğiz bunu. Çalıştıralım. Hemen işte seçiminizi yapın diyor. Bakın kişi ekle, kişileri yazdır. Ben ikiyi seçiyorum buradan. Evet, ikiyi seçtiğim zaman burada Ahmet, Tarçın, Tel. Bakın gördüğünüz gibi bir listenin içerisinde tek bir kişi mevcut. Şimdi iki kişi olsaydı ki bir liste, bakın şuraya bir diyelim. Yeni bir kişi ekleyelim. Buraya da Hasan Taşkın'ı ekleyelim. İşte numarasını da sallıyorum.
Telefon, pardon, e, yanlış yaptım bu arada. Ad soyad kısmına ad kısmına ad soyad girdim. Telefon kısmına da yeni bir telefon girelim yeniden. Bunu da birazdan sileriz o zaman. Yanlışlık oldu. Şöyle yapalım. sıfır beş otuz iki yüz elli beş altmış dört yirmi üç girmiştik. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi altı ile çıkış diyelim. Hatta şöyle diyeyim. altı ile çıkış demeden önce iki ile yazdır diyelim. Bakın burada Hasan Taşkın diye adı geldi. Soyadı numara geldi. Şuraya numarayı yazdığım için. Hatta şöyle yapalım. Buna da altı çıkış diyelim. Şu rehbere girdiğimizde burayı düzenleyelim. Hasan Taşkın'ı silelim buradan. Şuraya yapıştıralım. Evet. Daha doğru bir kullanım oldu bu. Normalde bunu elle yapmak doğru değil ama ben yaptığım yanlıştan ötürü bunu gerçekleştiriyorum. Şimdi burada kişileri getir dedim. Artık ben mesela kişilerin üzerinde güncelleme yapacağım zaman da kişileri getir diyeceğim. Kişilerin işte sileceğim zaman da kişileri getir diyeceğim. Kişi bul dediğim zaman da kişileri getir diyeceğim. Çünkü bütün gelecek kişiler üzerinde çok hızlı bir şekilde işlem gerçekleştireceğim ama burada e, yazdırırken de kişileri getireceğim. O yüzden benim hazır bir kişileri getir fonksiyonum var. Hatta şunu da silelim. Kişileri daha formatlı yazdıralım. Nasıl yazdıracağız? Tabi burada bizim kişiler listemizi geri döndürmemiz lazım. Hemen şöyle yapalım. Return diyelim. Kişiler. Bakın bu return kişiler dedikten sonra bu çağrıldığı yere geri dönecek. Buraya da geliyorum. Def kişileri yazdır isminde bir fonksiyonum oluyor. Ve bu kişileri şöyle yazdıracağım. Öncelikle kişiler diye bir değişken oluşturuyorum. Ve buraya kişileri getir diyorum. Bu kişileri getir deyince buraya kişileri getiriyor. Bu kişiler listesini alıyor. Buraya geri döndürüyor. Buraya geri döndürünce buradaki listeyle buradaki liste aslında aynı oluyor ama isimlerin aynı olduğuna bakmayın. Buradaki listenin adresini getiriyor gibi düşünebilirsiniz. Çok adres işlerine girmek istemiyorum ama burada referans veri tipi dediğimiz olaylar var. O yüzden oluyor. Yani aslında buradaki liste veya dictionary sözlük bir referans veri tipidir. Referanslarını alıp işlemleri üzerlerinde işlem yaptığımız zaman aslında tamamen kökünden değişiklik olmuş oluyor. Yani ben burada buradaki kişileri değiştirdiğim zaman buradaki kişiler de değişmiş oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi kişileri getir dedikten sonra şöyle yapalım. Kişi in kişiler. Buradaki kişimiz aslında şuradaki kişi gibi tek tek biz neleri alıyoruz? Buraya sırayla sözlükleri alıyoruz. Bu sözlükleri de ekrana şöyle yazdırabiliriz. Print deyip işte burada ad diyelim. Kişi ad. Tabii şuraya e, artı da diyebiliriz. Şöyle uzun uzadıya yazalım.
Şöyle artı diyorum. Tabi boşluk koyalım. Soyad diyelim. Evet, şöyle gelsin. Gayet güzel getirdi. Şurada fazla bir tırnak var. O yüzden hata veriyor. Evet, kişileri rahat bir şekilde yazdırabildik. Şimdi şuraya artık kişileri getir demeyeceğim. Kişileri yazdır fonksiyonunu çağırdığım zaman kişiler yazılmış olacak ve düzgün. Bakın buradaki gibi şöyle liste formatında değil, alt alta düzgün bir şekilde yazılmış olacak. Hemen çalıştırıyorum. iki diyorum. Kişileri yazdıra tıklıyorum. Enter'a basıyorum. Ad Ahmet, soyad Tarçın, telefon numarası. Ad Hasan, soyad Taşkın, telefon numarası şeklinde gayet güzel bir şekilde gelmiş oldu. Telefon rehberinde kişi, kişileri yazdı. Şimdi kişi bulacağız. Kişi bulacağımız kişinin adını soyadını verip alabi arayabiliriz ama aynı ad soyadda da birileri olabilir. Şöyle de olabilir. Telefon numarasını verip de bulma yapabiliriz. Yani bizim burada amacımız bir şekilde if koşullu yapısını kullanmak. Hani çok farklı noktalarda da buldurabiliriz. Hatta şuraya şey de yapabiliriz. Yani son eleman bir, iki, üç diye de ekletebiliriz. Bir I D de verebiliriz ama başta vermedik. O yüzden biz telefon numarasından bulduralım. Daha iyi olacaktır. Hemen şuraya şöyle diyelim. Elif diyelim. Seçim üç ise evet, kişileri bul. Şöyle yapıyorum. Def diyorum. Kişi bul diyelim. Kişi, bir kişi bulacağız çünkü. Evet. Bu kişi bulda da ne yapacağız? Bütün kişileri getireceğiz. Nereden getiriyoruz? Tabii ki dosyadan kişiler diye yine bunu yaptım. Otomatikman bakın kişileri getir dedim. Bir daha uğraşmıyorum bu işlemlerle. Ardından getirdiğim kişileri tekrardan aynen yazdırdaki gibi kişi in kişiler diyerek yapıyorum. Ve burada sorgulamalarımı yapacağım. İşte tabii kişi bulda buraya bana ne verilmesi lazım? Bir tel no verilmesi lazım. Ben bu tel no'yu tek tek kişilerle sorgulayacağım. Şöyle diyeceğim. Eğer bana gelen tel no isimli parametre eşitse eğer kişinin tel no'suna, şimdi biz bunu nasıl yazmıştık? Şöyle baktığımızda şöyle tel isminde yazmıştık. Hemen bunu da bu şekilde teline eşitse iki nokta üst üste şöyle return kişiyi döndürelim. Ve buradan sonra artık bir daha çalışmaz. Yani çünkü fonksiyon biliyorsunuz ki bunun altındaki kodları çalıştırmayacaktır. Bunun üstteki kodları da çalıştırmayacaktır. Yani tekrar dönmesini aslında e, döngüyü engelleyecektir. Return kişiyle bu kişiyi bulup geri gönderdik. E, bulamazsak ne göndereceğiz? Hiçbir şey göndermeyelim. Yani eğer burada çıkmışsa return none diyelim. Ve e, kişi bulunamadı mesajı vereceğiz birazdan. Aşağıda. Şimdi geldiğimizde buraya üçe Buraya kişi diyorum. Eşittir. Kişi bul fonksiyonu çağıracağım ama şöyle de aramak istediğiniz kişinin telefon numarasını girsinler. Telno eşittir input telefon diyelim. Bu girilen telefon numarasını buraya gönderiyorum. Ve gönderdiğim telefon numarasını kişi bulda arıyor. Kişiyi getiriyor buraya. Eğer kişi none değilse bu durumda da yine şu formatta bizim gelip kişimizin adını, soyadını, telefon numarasını yazıyor. Telefon numarasından aramış oluyoruz. Değilse de bu, bu durum yani eğer none'sa da aranan kişi bulunamamışsa da print girilen numara rehberde kayıtlı değildir diyebiliriz. Kayıtlı değildir diyebiliriz. Evet. Bu şekilde bir çalışma yapalım. Şunu stop diyelim. Buna tabi stop demeden önce şuradan çıkışta diyebilirdik. Tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi kişilere ekleyelim bir kişiyi. Hemen aklımızda biri olsun işte. Hakan Sütlü isminde biri. Telefon numarası da sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış beş kırk iki on üç olsun. Enter'a bastım. Ekledi. Hatta kişileri de yazdır diyelim. Şunu görelim. Gördüğünüz gibi Hakan Sütlü'yü yazdırdı. Hatta şunu kopyalayalım. Şu numarasını. Şimdi Hakan Sütlü'yü arayacağız. üç diyorum. Buradan telefon numarası istiyor. Bunu yapıştırıyorum buraya. Paste diyerek. Evet. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi benim verdiğim telefon numarasına göre Hakan'ı getirdi. İşte soyadı da Sütlü dedi. Şu telefon numarasıyla doğru kişiyi bulmuş oldu. İşte başka birini de arayabilirim. Şunu ararsam bakalım Ahmet Tarçın'ı getirecek mi? Copy diyelim şuraya. İşte buradan üçü tercih edelim ve telefon numarasını buraya yapıştıralım. Paste diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi Ahmet Tarçın gelmiş oldu. Yeniden menüyü çiziyor tabii bana. Ondan sonra biz şöyle yapalım. Dördü kişiyi güncelle kısmını da şöyle aslında yapacağız. Alacağız verilerimizi. Verilerimizi aldıktan sonra o kişiyi bulacağız. Bulduğumuz kişinin adını, soyadını ve telefon numarasını tekrardan güncellemek istiyorsak bunları soracağız. Hangisini güncellemek istediğini sormayalım. Hepsini tekrardan verilerin girsin kullanıcı. Aslında şu kişi ekleme gibi yapacağız. Ama kişiyi eklemeyeceğiz. Bu sefer var olan listedeki var olan elemanı değiştireceğiz. Daha sonra listeyi olduğu gibi rehbere yeniden yazdıracağız. Yani var olan kişilerle aynı sırayla tekrardan yazdıracağız. İşte bu yazdırma işleminde de E, tabi write modunu kullanacağız. Çünkü benim rehberimdeki önceki verileri silmem lazım. Rehber T X'te yeniden oluşturacağız. Böyle bir yöntemle kişi güncellemeyi gerçekleştireceğim. Hemen şöyle yapalım. Kişi güncelle diyelim. Şimdi önceki kişileri güncelleyebilmek için kişileri getirmem gerekiyor. Kişileri getir fonksiyonu çalıştıralım. Tekrardan bu bulma işlemini yapıyorum. Yine telefon numarasıyla arattıracağım ben. Şu kısmı alıyorum. Aslında buna burada ihtiyacım var. O yüzden böyle yapıyorum. Normalde kişi buldan tek kişiyi alabiliriz. Güncelleriz ama daha sonradan bunu yazdırma noktasına gittiğimizde kişiler listesini yazdırma problemi çıkacaktır. Burada return demeyeceğiz tabii. E, telefon numaralarımız uyuşuyorsa şu işleme gerek yok. Direkt bize şuradaki işlemleri gerçekleştirsin. Ad, soyad, telefon işlemlerini tekrardan şurada gerçekleştirsin. Evet. Adımızı, soyadımızı, telefon numaramızı yeniden alalım. Tabi burada kişi güncelle de yine tel no'nun gelmesi lazım. Tel no'ya göre güncelleyeceğiz. Kişileri getir dedik. Bu kişilerin arasından telefon numarası uygun olanı bulduk. Adını, soyadını, telefon numarasını yazdık. Yazdıktan sonra burada kişinin adını ada, kişinin soyadına soyad, kişinin teline tel no'yu ekledik. Ama burada bir sıkıntı var. Şuradaki tel no ile buradaki tel no karışabilir. Buna tel diyelim. Daha doğru olacaktır. Evet, şöyle yapalım. Akabinde şu işlemleri gerçekleştirdikten sonra ben zaten kişimi güncellemiş oldum. Aslında burada güncellediğim kişi şu kişiler listesinin içindeki kişi oluyor. Dosya diyelim. Kişiler geldi zaten. Dosya deyip eşittir open. Evet, şu şekilde açtık. Her gelen kişiyi şu işleme tabi tutuyoruz. Tabi tuttuktan sonra tabi şurada break e, ifadesini yapmıyorum. Çünkü hepsini yazdıracağım. Şimdi önce geliyor kişi. Evet, dosya write diyelim. Şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle geliyor, bu durum gerçekleşmemişse gidiyor o kişiyi yazıyor. Sonra bir daha, bir daha yazıyor, bir daha yazıyor, bir daha yazıyor. Bu kişiyi güncelliyor, sonra geliyor burada yazıyor. O yüzden problem kalmıyor. Yalnız burada sadece şey kalmış. Kişi deyip şuraya bunun telini de yazmamız gerekiyor. Evet. Şöyle slash n'i koymamız gerekiyor. Şurada fazla bir tırnak oluşmuş. Bakın buradakinin aynısı. Şurada dosyaya yazdırda şu ad, soyad, tel, no. Kişi ekleye de hani yapabilirdik diye düşünebilirsem orada ekleme yapıyor. Burada tamamen dosyayı siliyor ve yeniden tek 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 kişileri yazıyor ve aslında o kişi güncellenmiş oluyor. Hatta şimdi bir deneyelim bunu. Bakalım olmuş olacak mı? Burada return none'a da gerek yok. Bu şekilde hiçbir şey dönmeyecek. Evet, şurada kişi güncelleye geleceğiz. Telno'yu göndereceğiz. Yapmamız gereken sadece şuradaki sorgumuzu Arttırmak. Seçim eşit eşit dört ise güncelleme. Hemen güncelleyelim. Sadece şunu alsak yeterli bizim için şimdilik. Kişiyi güncelle diyorum. Kişi güncelle aynen bu şekilde yazıyordu ama bir tel no'yu buraya göndermem lazım. O yüzden kızıyor. Tel. Şurada da şöyle yapalım. Tabi burada daha önceden çalıştırdığımız sistem olduğu için altı deyip çıkalım. Sonra tekrar çalıştıralım. Evet, buraya çalıştırdım. dört kişiyi güncelle diyor. İşte güncelleyeceğim kişi Ahmet Tarçın olsun. Şöyle numarasını kopyaladım. Şuraya da numarasını yapıştıralım. Enter'a bastım. Şimdi adını istiyor. Yine Ahmet Tarçın. Ahmet Tarçın olmasın. Ben yanlış yazmışım bu arkadaşı. Bu arkadaş Mehmet Tarçın'mış. Mehmet Tarçın. İşte telefon numarasını da aynı olduğunu düşünerekten yapıştırıyorum buraya. Bakalım Ahmet Tarçın, Mehmet Tarçın olacak mı? Evet. Hiçbir sıkıntı olmadan yeniden buraya geldi. Bakalım. Ahmet Tarçın'ı gördüğünüz gibi Mehmet Tarçın yaptı burada. Nasıl yaptık? Önce buradaki verilerin hepsini getirdik. Ahmet Tarçın'dı burası. Şu numara, bu satırı aldık. Biliyorsunuz ki parse ediyoruz kişileri getirdi. Bir sözlüğün içerisine alıyoruz. Tel numarasının eşleşip eşleşmediğine baktık. Daha sonra ad, soyad ve telefon numarasını bir daha alıp tekrar bu arkadaşın hangi verisini güncellemek istiyor musunuz diye de sorabiliriz. İşte boş geçileni güncellememesini de sağlayabiliriz. Güncellemek istemediğiniz boş geçin de diyebiliriz ama ben uğraşmadım onlarla. Direkt tekrardan yazdım. Mehmet Tarçın yazdım Ahmet yerine. Bu durumda Ahmet yerine Mehmet yazdı. Tarçın'ın yerine bir daha Tarçın yazdı. Bu dosyayı yazdı. Sonra bu dosyayı sildi. Zaten bu veriler kişileri getirirlerle kişileri getirmişti. O yüzden buraya tekrardan yazdırmış oldu. Şimdi kişi güncelleme de var. Kişi sileceğiz şimdi. Aslında bu kişi güncellemeye benziyor. Kişi sili size bırakayım. Video çok uzamasın. Zaten çıkışı da yaptırmıştım. Ben sadece şöyle yapıyorum. Kişi sil için. Şöyle şuraya gelip elif seçim eşit eşit deyip beş diyeceksiniz. Ben şimdilik buraya pass diyorum. Ardından tabi de buraya şöyle diyeceğiz. Elif seçim altı dersek çıkış yapılıyor yazdırıp daha sonra çıkış yapabilir. Doğrudur. En son else diyelim. Ve buradan da print deyip yanlış seçim yaptınız diyelim. Bu kısımları ben yazdırmış olayım. Şu pass kısmına siz kişiyi sil diye bir tane fonksiyon yapacaksınız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.